Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında Legend Online'da nasıl gelişilir videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Nasıl gelişilir serisi, Legend Online'da nasıl gelişilir serisinin ilk ilk bölümü olacak bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şu an on üç yeni bir hesap açtım S ellide, Ateş Ruhunda, Sever ellide. Şimdi çıkıp gösteremiyorum ama şöyle bir kere göstereyim ya sizin için. Şurası Ateş Tapınağı Server ellide bir hesap açtım arkadaşlar. on üç levelim. Hangi birlik diye hemen şöyle bir gir. Arkadaşlar birliğimin adı Goma Gamora Birliği arkadaşlar. Ben üyeyim tabi. Sonra J P'ye yükseliriz yani. Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm. Neyse ya. Arkadaşlar şimdi şöyle giriş ödülleri veriyor on sekiz levelden sonra. Şöyle alalım bakalım. Şimdi burada on üç level arkadaşlar. Görünüyor şu an on üç level olduk. Askerlerimiz de on üç olması lazım. Askerlerinizi de on üç yapın. Sonra size on levelde V I P verecek. Arkadaşlar bir anlatayım nasıl olur. Şimdi level birden başladınız. Şu an bir savaş yapmayacağız. Savaş yaparken gösteririm. Level birden başladınız arkadaşlar. Level kasacaksınız. Oyuna başladınız. İlkten size böyle ilkten okçu, yaycı, büyücü diye seçtirecek. Oradan birini mesela diyelim savaşçı seçtiniz, yaycı seçtiniz, yaycı seçtiniz. Ya da benim gibi büyücü seçtiniz arkadaşlar. Şöyle açayım çantayı da. Büyücü seçtiniz mesela. Büyücü seçtiniz, başladınız. Size isim, is, isminizi yazmanız lazım. İsminiz sekiz karakter falan olması lazım. Sonra arkadaşlar on üç level nasıl olunur falan işte. on üç level'e kadar geldiniz. Şimdi devam edeceğim tabii ben. Göstereceğim daha detaylı. Sonra sizi bir savaş yerine atacak. Böyle gideceksiniz. Size vahşi ayıları kes diyecek. Siz gideceksiniz, o vahşi ayıları keseceksiniz arkadaşlar. Vahşi ayıları gö- sizi bir Riyan yolu diye bir yol açacak ilk önce. Ondan sonra oradan vahşi ayıları keseceksiniz. Şimdi bir ilk ayıyı keseceksiniz arkadaşlar. İlk de zaten size skill'ler falan olmayacak doğru düzgün falan yani. Şu skill'lerden bahsediyorum. Ee, size ilkten şu şimşek skill olacak arkadaşlar. Şu. Üstüne dokunduğum şimşek skill olacak. Onlar, onlar bir tek o olacak. Başka bir şey olmayacak. Tak şu. Onunla ayıyı keseceksiniz. Sonra devam edeceksiniz. Aşağı ineceksiniz. Bir tane daha ayı var. Onu da keseceksiniz. Görev tamamlayıp o etti size iki level. Görev tamamladıktan sonra iki level olacaksınız arkadaşlar. iki. Bakın elimle göstereyim. iki. iki level olduktan sonra sonra sizi bir sarı bir ayı olacak. Sarı bir ayı gelecek karşınıza. Sarı bir ayıdan sonra sarı ayı bir de Tina gelecek. Tina burada var şu. Şu kız yani.
Bassana. Heh. Şu gelecek arkadaşlar. Şu yardım edin falan diyecek. Oradan yine savaşacaksınız. Onu öldüreceksiniz arkadaşlar. Sonra size çanta açılacak. Sonra orada bir gizli bir geçit var. Geçitten gireceksiniz. Orada size silah verecek ve çantaya da ilk silahınızı şu olarak, bu değil tabii ki de, şu olarak şu olarak koyacaksınız arkadaşlar. Şunu verecek size ilkten. Sonra bunu verecek tabii, daha var ona vermesine. İşte öyle öyle ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Bir ya da üç dakika olmuş. Şimdi bir savaş yapalım arkadaşlar. İşte öyle öyle ilerleyeceksiniz. Şimdi ben sizin için bir savaş yapayım. Ya şunu da bir alayım ya. Bunları da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şimdi şeyim on üç levelim ve Trajan pisliğini öldürmek istiyorum. Pislik Trajan'ı öldüreceğiz arkadaşlar. Pislik Trajan diyorum da Trajan adı işte Trajan. Yani. Şimdi ben buraya giriyorum. Savaş yeri açılacak işte bir de yedi sekiz level gibi. on levelde de geliştirme, silah geliştirme falan açılacak. on birde de şey açılacak işte. Kutsal ağaç, şu şey Noel ağacı. Tabii şu an yılbaşı olduğu için, yılbaşında yakın olduğu yılbaşı şey olduğu için yılbaşında Noel ağacı açılacak. O yüzden Legend böyle göstermiş. Ben telefondan oynuyorum arkadaşlar ama bir size bilgisayardan tavsiye ediyorum. Daha hızlı olur. Ben de bir telefondan oynamak için yavaş Puffin diye bir uygulama var. Oradan oynuyorum. Oynamak isteyenler, bilgisayarı olmayıp da telefondan oynamak isteyenler Puffin'i indirebilirler arkadaşlar. Zaten şeyden indiriliyor ya. Yani. Ha, birliğe aldılar sizi. Kasıyor. Ha, Puffin'den de kasma oluyor arkadaşlar. Bayağı bir kasıyor yani. dört buçuk G çekiyor internet. Hala kasıyor. Şimdi birliğe girdiniz. Hmm, birliğe girdiniz. Katkı yapacaksınız. iki yüz, üç yüz, beş yüz, beş yüz, tamam. altı yüz katkı yapacağız arkadaşlar. altı yüz bin yani. altı yüz gösterecek. Şurada altı yüz. Aha, fazla yaptık. Şu parayı yaptık. altı yüz katkı. Aa. Şunu silemedik. Sil. Allah'ım yarabbim ya. Telefonda oynamak çok kötü işte arkadaşlar. Mesaj da yukarıdan geliyor.
altı yüz. altı yüz alacak orada arkadaşlar. Fazla basarsanız sıçtınız. Bütün paranız biter yani. Buradan görev verdi size. Geç birle. Şunu atayım, ne olacak ya? Şimdi burada güç yararı var. Aa, güç yararı yapmıyorsunuz. Büyücüyseniz zeka yapacaksınız. Şu olacak arkadaşlar. Eğer güç yaparsanız sıçtınız. Hiçbir yani bir şey şey, sihirli saldırınıza şey yapamaz. Eğer savaşçı, yaycıysanız güç yapacaksınız ama eğer büyücüyseniz zeka basacaksınız. Bu bir de beden basacaksınız. Bir de defans basacaksınız. Olay bitmiştir arkadaşlar. Olay bitmiştir yani. Savaşı bitti şöyle. Şimdi şuradan oyuna giriş ödülünden eşek yapalım. <laughs> Hayt. Devam edelim. Eşek oyun ya valla. Nasıl ya? Bir telefondan kasıyor arkadaşlar. Telefondan önermiyorum ama şu internetiniz yirmi bitin üstünde ise kasmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim yaştan. yirmi bit, yirmi beş bit üzeri ise de çok kasma yapma ya da internetin yanına falan giderseniz kasmaz yani, onu garanti veriyorum. Telefonunuz çok küçükse de biraz tuşlara basmakta zorluk çekersiniz. Benim telefonum altı nokta kırk dört inç olmasına rağmen altı nokta dört inç olmasına rağmen tuşlara basmakta sıkıntı çekiyorum gerçekten. Şöyle koyalım şunu da. Bak daha çok vuruyoruz. Birlik şey oldu. Bakın kasmaya. yirmi bitin üzerinde on beş bit bizimki. on altı mı? on altı bit diyorum ya. yirmi megabit. Mega, megabit. Megabit diyorlardı değil mi? Puh. Bizimki on beş on altı megabit olduğu için yetmiyor arkadaşlar. Kasma yapıyor yani. Bilmiyorum kaç megabit olduğunu da ya, ya boktan sorunlar yüzünden internet kasıyor. P U B G'de oynuyorum. P U B G'de de aynı bok oluyor ya. Küfür edesim geliyor ama etmiyorum işte, ne yapalım. Allah'ım ya. Şimdi siz bu boss, bir de arkadaşlar şimdi burada bir ilk, ilk savaşa girdiğinizde boss ol gelecek. İkinci savaşa girdiğinizde gelebilir. İkinci bir ilk savaşa girdiğinizde boss gelecek burada. Ama ikili savaşa girdiğinizde gelebilir de gelmeyebilir de. Şimdi ona garanti veremiyorum. Yani böyle vurdunuz.
Yani pek pe- ben te- benim telefon bile iyi bir telefon aslında. altmış dört gigabayt dört RAM bir telefon. Ama ben bu hafıza kartı aldım buna bir. kırk elli liraya, kırk otuz beş liraya falan altmış dörtlük bir tane hafıza kartı aldım arkadaşlar. Hafıza kartı taktım, yüz yirmi sekiz attım. Videoları hafıza kartına atıyorum. Tabii ki de. Şimdi yüzük geldi. Şimdi arkadaşlar yüzük geldi. Siz geleceksiniz buraya. Biraz uzun video olabilir. Ne var, bir kere de uzun video çekelim. Değil mi? Şöyle. iki. Şans taş bak. Şimdi dört level oldu. yüzde altmışta bazen geliştirme yapmıyor. Geliştirme başarısız diyor. Şu şans taşlarını koyarak başarı oranları yüzde yüz yapıp siz de geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Max altı oluyor. Bak şunlar üç oluyor. Şunlar altı oluyor. Size ilk gelenler zaten üçe kadar gelişecek. altıya değil. Bir dur kardeşim. Onu da ayarlayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Üstten mesaj gelip duruyor. Arkadaşlar ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ayarlayıp geldim. Artık oradan üstten mesajlar gelmeyecek. Siz şimdi savaş yerine giriniz. Böyle aşağı doğru ilerleyeceksiniz. Ve buradan bununla savaşacaksınız. Bak E P bin beş yüz falan da bin yedi yüz oldu gördüğünüz gibi. O yüzükler E P veriyor. Silah sihirli saldırı veriyor. Kıyafet de defans veriyor arkadaşlar. Tabi indirme yani bu yarına falan gelir bu video. Ben pazar günü çekiyorum arkadaşlar. Şu an pazar yani. Ya hala kasma ya gerçekten. Puffin güncelleme getiriyor ama bir bok olmuyor ya. Ben aslında Legend Online'ın normal Reborn değil. Bak bak kasmaya bak. Bak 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 görüyorsunuz değil mi? Donuyor arkadaşlar. O internetle alakalı. Telefonla hiçbir alakası yok arkadaşlar. İnternetle biraz da bu uygulamayla biraz alakası olabilir.
Çünkü dört buçuk G full kullanıyorum yani. beş G'de mi çekeceksin? Şerefsiz. Eşek abi valla. Görüyorsunuz. Şimdi boss'a geldiniz. Boss bir level değil tabi. on üç level. Benim şey olduğu için yanlış gösteriyor profil. Boss biraz vuruyor. Büyücünün şeyi olayı cam basmak kardeşlerim. Bak kastı, bak bak bak. Görüyorsunuz hayvan oluyor kasma. İnternetten değil arkadaşlar. Gerçekten internet dört buçuk G full. Ben gerçi dört buçuk G'den onu oynamışım, unutmuşum çünkü bizim internette hayatta. Yok abi, bizim internette bir oluyor yani. Gerçekten oluyor bu. Şimdi savaş zaferini kazandık. İçkiyi vodkayı içtik. <laughs> Şaka lan şaka. Şöyle aldık buraya bastık, bak şifalı yüzük geldi. Bu da altı level'e kadar gelişiyor. Eğer size bu yüzük gelirse on dört level olduk arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Şimdi on dört level olduk arkadaşlar. Şu altın toplama görevini alalım. Birlik seviyesi görevini de alalım. Şimdi arkadaşlar burada yüzük donma donma. Bu yeşil yüzük yerine, bu üç levellik yüzük yerine bu altı levellik yüzüğü kullandınız. Bunu da geliştireceksiniz zaten. Nereden geliştireceğinizi hemen göstereyim. Ya buradaki atölye. Buradaki atölye basılmıyor. Buradaki atölyeden geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Mozaik falan onları bir sonraki videoda anlatırım arkadaşlar. Hatta şimdi isterseniz anlatayım. Bunu zaten yani başarı oranı düştükçe geliştirme şeyi düşüyor arkadaşlar. Bak oranı düşüktür. Direkt güçlendirmeyi onaylıyor musunuz? Bakın. Bunu zıkkım olası git git. Heh. Sen yüzde elli yani şöyle basalım da şurada gitsin şu bok. Beceri de gördüğünüz gibi sizi bunu beş level'e kadar geri hakkı var bunun. iki level oldu. Şimdi bu da bunlar da on dört yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dört oldu. Tilki Andre'yi tanıyorsan.
Şöyle on dört oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şuraya da hemen yazayım, prim yapalım. Prim yapalım arkadaşlar şuraya hemen. Hemen şuraya yapalım arkadaşlar. T V Neolike at. Hemen primimizi yaptık arkadaşlar. Ben burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Uzun bir video arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.